Hepinize merhaba sevgili futbol severler. kırk birinci hafta maçlarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Well, so many interesting things to see and do here in Istanbul.
Beşiktaş kendi evinde Karagümrük Spor Kulübü'nü ağırlıyor.
Football watching is amongst them.
Karşımda ortağım var, Beşiktaş alacak.
Welcome to the Beşiktaş district.
Ben ise Karagümrük Spor Kulübü'nü alacağım.
Derek Ray here on the commentary box, joined as always by former Arsenal
Merhaba ortağım.
Merhaba ortağım, sizlere de merhaba arkadaşlar.
and England fullback Lee Dixon. And standing before us, the final game of the season and the title issue will be determined.
Beşiktaş işi garantilemek istiyor ve
Every reason to believe this will be exciting, Lee.
Atay'a yedi gol attıktan sonra
Well, Derek, in a funny way, only needing a draw to win the title is a precarious place to be.
bakalım burada ne yapacak? Maça Beşiktaş başladı. Evet, sendeyiz ortağım.
It should be easy, but the mind can do strange things to footballers at times.
Abu Bakar. Biri yer biri bakar.
And they take the lead.
Cenk Tosun.
And a goal! And that could be a huge blow to their hopes of winning the
Ve yine başlar
<laughs>
title.
başlamaz hemen golü yiyoruz.
Well, Derek, they absolutely know what they need to do. They're playing catch-up.
Yine ben moral sıfır.
Do they have it in them? Watch this space. Well, here's the replay, and it's an
Ya
Çok güzel kontrol.
exquisite ball over the defence.
arkadaş ya, la ilahe illallah.
And when he gets through to the keeper, he just smashes it past him and gives him no chance to think.
Evet, Karagümrük yeniden maça başladı.
A lovely finish.
Anlatımımız düştü.
So the match has restarted.
Bertolacci, Borin.
one nil here.
Salibur.
Moving into the advanced position.
Jeremy Lens.
Eski bir Beşiktaşlı.
Castro.
An attack full of promise.
Salibur.
Borini.
Borini.
Well, potential danger.
Bu hakem de ha.
Real danger.
Jeremy Lens.
Teammate available. And still looking for space.
Castro vuruyor Ersin.
Save from the keeper.
Well, that's what you're paying for. Defenders defend, goalkeepers make saves like that.
Alırım lan. Biglia
Over it comes.
Ersin'e geldi bir
ortası.
And clearing it away.
özgüven. Abubakar.
Another corner conceded.
Korner.
What can they do with this one?
<laughs>
And firing it into the area.
Biglia orta.
It hasn't come to
Abubakar
Abubakar niye gergin
very much.
tekrar Biglia
başın oynuyor ya?
Cross fired over.
orta.
Well, no pressure on the keeper.
Ersin çıktı, aldı topu.
Poor cross.
Şimdi oynadı. Manyak abi ya.
Jeremy Lens.
How about the cross?
Lens sıyrıldı rakibinden. Lens çıkardı Vida.
Really important piece of last-ditch defending.
Bunu alsana oğlum. Oğlum orada ışık vuruyor, görmüyorum ki.
Cenk Tosun.
Cenk, Cengo.
Rosier with it.
Rozier.
And whipped into the box.
Rozier ortası.
Well, they had a decent reading of that ball in.
Rozier bir orta daha yapabilir. Yaptı da.
He's got to score! Oh dear, oh dear, another one goes in, and now they're left hoping for a miracle.
Uuu. Abubakar. Faul yok değil mi orada?
Well, it's unbelievable, Derek.
Adam iyi tüplüyor orada.
It really is.
Would you predict this before the game? Not a chance.
Abu Bakar'la iki sıfır oluyor.
Şakacı.
Well, as we see again, that's how to score goals.
Bak adam iki. Aa bak görmüyor musun?
Get the ball into the box from wide areas.
Bak adam ne oluyor orada?
And the timing to get
Hakem. Ya bula var ya.
Kaleciyi de gördüm.
this spot on, yes, it needs a bit of luck, but boy, does it need skill as well.
Kaleci ne görüyorsun orada?
It's a brilliant goal.
Kaleci ne yapacak?
It's going their way, two nil.
Ve Karagümrük yeniden maça başladı. Sinir boydu onu. Roko. Çekti geriye.
O da eski Beşiktaşlı.
Zukanovic.
Zukanovic. Biglia.
And the attacking options appear plentiful.
Bertolacci. Castro.
Looks promising, this. It might be on for them.
Güzel paslaşmalarla gelme düşüncesi fakat Castro vuruyor direkten döndü.
Denied by the bar. Back in play here. An important interception.
Lan oğlum ver abini. Kim var orada? Abu Bakar.
Well, Derek is really, really unlucky there.
Açılsın.
He thought he'd scored. Will he get another chance?
Rozier. Rozier çekti topu.
Sosa.
Sosa. Josef de Souza. Açılsın.
And Cenk Tosun.
Ljajic. Ljajic vuruyor dışarı.
And the attempt just wide. So unfortunate.
Gelin buraya bakayım, bir şey diyeceğim size diyeyim. Viano.
And take it away.
Oo, Beşiktaş yükleniyor.
Well, they are on the move again. He's in here.
Ensakala. Ortası bir kafa.
And a wonderful save.
Bu sefer Viviano yeter dedi ha.
All types of save keepers make, but that's really important.
Yeter.
Look how close the striker gets.
Çok oldunuz. Sade kafa golü atarsınız.
Umut verdi.
It's gone in.
Aha Wellington yine kafa.
Another huge jolt.
Üçüncü kafa.
If they're going to be champions, they're going to have to
Hayır ya ne? Şeyde kafa atmadı
Ya
really dig deep.
ki Aboubakar.
Well, it was theirs.
olsun, sonuçta orta yaptı o da.
It was all theirs. The fans were cheering, and now it's all lost.
Yine bir yedi sıfır mı göreceğiz Beşiktaş'tan?
I can't see a way back here.
<laughs>
Well, here's another look at it.
Beşiktaş geliyor, vuruyor, gol.
It's a good delivery from the corner, and finishing like that with a lovely headed goal is absolutely superb.
Karagümrük tekrar maça başladı. Sinir boğmuş gibi onları.
Blistering first half display, and just look at that score.
Oho, buraya bak. Buraya bir şey mi var ya?
Ya Sakala gene gidiyor ya.
Making excellent progress with the ball at his feet. It comes to nothing in the end.
<laughs>
Zukanovic kellesini uzattı oraya.
Played into the centre of the box.
Orta.
Well, it has come to nothing.
Hayret, üç tane yedikten sonra kafa vurmaya başladı Karagümrük.
Crossed accurately towards the far post. Another goal! The lead grows to four now.
Of. Bu nedir ya?
A rampant display.
Orta gol, orta gol.
A lopsided contest, four nil.
Yeniden maç başladı. <laughs> Bertolacci.
Lucas Castro.
Andrea Bertolacci.
Jermaine Lens.
Aha.
And good use of advantage. The referee and a foul in the
Oo.
Aa ya yürü git.
opinion of the referee.
Niye faul yaparsın?
Now, what can they do from this free kick situation?
Borini kaleye vurabilir.
Ya.
The free kick, and the keeper took it cleanly. Dorukan Tokuz. It's Abubakar now. Cenk Tosun. Did well to win the ball back. Has the strength to hang on to it.
Hay salağa bak ya, önünde adam var. Niye oraya attı?
Bertolacci. Now, what can they do from here? I couldn't quite find his teammate.
Oo, öldürdü onu.
Ljajic. Sosa.
Offside da.
Well, if only he had timed his run slightly better. Offside.
Oyuncu değiştirdiği bana ya.
Well, the stoppage time
Mevlüt mü
Çok
situation.
kurtaracak bizi?
hırpalandı.
One minute here. Bertolacci. In possession, Lens.
Jermaine Lens.
Borini. Excellent block.
Vay anasını ya.
And the whistle is sounded for half-time in this game.
Ve ilk yarı dört sıfırlık. Evet orta.
Ya ortağım ne anlatayım yani. Orta gol.
<laughs> Ortağın orta gol.
Evet, ikinci yarıya Karagümrük başlıyor.
The teams are ready to have a go at each other again as the second half commences.
dört sıfırlık bir fark var. İlk yarıda Beşiktaş müthiş bir futbol oynadı.
Enzo Rocco.
Orta gol futbolu.
Orta gol. Gol.
Bertolacci.
Salibur.
It looks promising, but a crucial intervention inside the box. A glorious chance. No problems grabbing hold of that one.
Ersin. Aha.
An important interception.
Offside o.
Ona değil ha.
Sherman Lens.
Looks promising, this.
Lens. Yok artık ya. Ensakala aldı.
And here's Biglia.
Biglia.
Bertolacci. Lucas Castro.
Castro.
Well, body in the way.
Şimdi Beşiktaş kontra atağa çıkıyor.
And the counter looks on here.
Cenk Tosun.
Options available.
Allah Allah. Boş yürüdüm. Niye durdun?
There's so many possibilities, but it didn't happen for them.
O değil. O değil.
Salibur. Soldaki boş alanı, sağdaki boş alanı gördü.
It might be on for them. Now delivering that deep cross.
Ndaye orta. Ersin.
Simple for the keeper. And intercepted it.
Ne oldu lan?
Allah Allah. <laughs>
Salibur. And the goalkeeper has outdone himself with that save.
Salibur vuruyor Ersin.
And over comes the corner.
Bertolacci ortası, Ersin çıktı yumrukladı.
Punched away.
Oo, Ersin burada ağzının üstüne girdi.
Salibur oğlum, Salibur bu adam gol atmayacak mı?
An attack full of promise.
Ben anlamayırım ki.
Oh, tremendous block.
Salibur. Ey Allah. Yok abi.
Can they do something positive on the counter-attack?
Uuu havra boş.
End product or not?
La o değil la. Neyse bunlar gibi.
Abu Bakar aldı gidiyor.
Aboubakar.
Abu Bakar. Abu Bakar vurdu Viviano.
And it's petered out. Still could be dangerous.
Yani hayret edilesi bir olay. Viviano
Threat over for
O.
soyunma odasında ben en fazla dört tane yerim dedi.
now, it seems. Jeremain Lens. Bertolacci.
Abinin attığı pasa ya. La ilahe illallah. Bir <laughs> ya sinir boydu beni ya. Sosa.
And take it away.
Viviano. Yükleniyor.
Maçtaki bir istatistikte Viviano orta açılmayan her topu kurtardı.
Just not looking confident in possession.
Ya arkadaş tam topu
Pressing high, and they have the ball again.
Salibur. Salibur.
Allah Allah.
Salibur ceza alanında. Salibur.
Ee, beşinci penaltı olsun. Olur.
Ya zaman geçti artık, gol atmamız lazım ya.
We're now inside the final twenty minutes of the game.
Gol atamayırık.
Geri atarım orta ama.
Valentin Rosier. In position. Oh my goodness! He's caught that so well! A goal of the highest class! Fantastic technique!
Well, here's the replay, Derek. I love a ball into the box.
Abu Bakar mükemmel kontrol.
You know that. It's a beauty. And the timing to get this spot on.
Güzel bir voley.
Yes, it needs a bit of luck, but boy, does it need skill as well.
Güzel bir gol.
It's a brilliant goal.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed. Moving into the advanced position.
Abu Bakar içeri geçin dedi. Orta açacağım dedi.
And the cross is very much on. It comes to absolutely nothing.
Cenk'e doğru. Cenk vuramadı. Şimdi Valentin
And we saw the situation developing. Fractionally offside.
offside.
Biglia.
Evet arkadaşlar, bu arada beğendiğiniz videolara like atıp kanalımıza abone değilseniz
Enzo Roco. Jeremain Lens.
bildiğiniz gibi böyle çekişmeli maçlar her zaman denk gelmiyor.
Çekişmeli.
Well, nearing the end of this Game, and unless something quite bizarre occurs, it looks as though the title issue won't be settled in their favour today.
Çekişmeli derken ünlem işareti kullandım yani.
Well, how many times have we seen this, Derek? When the championship's on the line, a team freezes. The occasion to be...
Well, he didn't miss by an awful lot.
Bir şut ve Light çıkıyor.
And with play stopped, they will make the change now.
Bernardo Mensah. Bir daha. Rosier.
Atiba Hutchinson. It's with Wellington.
Oğlum hepsi gidiyorlar anasını satayım. Ben kimseye pas
Inside the final five minutes now. Sosa.
Şimdi oynadı Joseph.
Orta orta.
And a chance to whip it in here.
Normal atamaz onu.
Mensah.
Wow.
Under real pressure here.
Ya orta yap ya. O atamayacak onu. Orta yap.
The
Ha?
Aha yaptı orta.
delivery. And he's clear his lines.
Kaleci Viviano'nun o konuda çok güzel bir istatistiği var.
Vida. It's with Wellington.
Orta yapılmayan her top.
Nsakala. Can they get in behind them? Oh, there it is! It's one goal after another, and it speaks to the quality of their performance.
Hutchinson.
Well, here's the replay, and the passing move is almost unstoppable.
Atiba Hutchinson. Çok güzel bir şut.
The movement is key for me, and then the sheer power of the strike, really impressive.
Çok güzel bir gol.
It's a thunderbolt.
Well, it's some out-and-out pasting. There goes the final whistle, and it's a story of pure heartbreak on the final day of the season.
Ve maç altı sıfırlık Beşiktaş'ın üstünlüğüyle sonuçlanıyor. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalımızı unutmayın.
They miss out by a margin as thin as a wafer.
Sizleri seviyoruz.
Well, heartbreaking.
Kalın sağlıcakla.